Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız ya? İyi misiniz? Bugün bakalım. Bak pikler böyle. Üç tane büyüleri var. Ah. Aldous bir şeyler yapmış. Aa, tüh. Şunu alabilir miyim acaba? Şöyle. Bana vursun. Aynen. Aynen kardeşim. Aynen. Vurma lan. Ha? Hadi. Şey yap. Yok ya, bundan şansı yok. Flash attı ya. Değil mi? Şuraya bir pusmeli. Athena kalkası, kalkanı yapacağım. Üç tane büyüleri var. Ah, yanlışlıkla bastık ama. Aa, adam dört olmuş bile. Ama adam dört olmuş bile. Ya. Lan onu ben kaçar. Uf, çok korktum. Mal ya. Bu nasıl dört oldu ya? Baba üç asist yapar. Gençler, hayat nasıl gidiyor ya? Oğlum alma lan işte. Şöyle şurada bir pusayım. Kesin var, şunu alıyor ya. Aa, rüzgar var ya. Aha. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Eee. Eee. Adamın arkası varmış ya. O yüzden bir artistik yapıyor. Aynen kardeşim, gel. Gel. Ben de Putin. Çok ortak yönümüz var. Putin'le alaka şimdi. Evet. Yok ya, bunlar şu iki üç şık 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 yaparım. Aynen kardeşim. Evet.
Evet. Aa, bu oynamayı bilmiyor ki lan. Oha. Aa. Bas bas can bas can bas. Geçmiş olsun kardeşim. Sur verin. Sur verin. Sur verir. Şimdi birazdan ölümsüzlük modunu açacağım. Bunlar beni alamaz ki. Evet. Oha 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 oha. Baba. İyiydi bu. Şöyle. Saldırı. Şu, şuna bir çıkalım mı? Çıkalım. Kalkan. Oğlum alma lan. Zaten bir şey yaptın yok. Ne onu? Yemin ederim çok pis boş yaptım ya. Vallahi çok pis boş yaptım. Alanda alma tarası var. Gözümü kan bürüdü. Oo, oo. Abi bu Julian bozuk ya. Pohanix. Pohanix. Bu sıkıntı benim için. Kule gitmiş. Lan kulemi kim aldı? Abo. Kule yok lan. Kuleyi götürükler. Baba geri çekil. Geliyorlar. Geliyorlar. Ulan dur dur lan oğlum lan dur lan. Burada. Ha gidelim. Şuraya. Yeteneğim dönsün.
Abi yok ya. Vallahi çok pis sinirlerimi bozdu bu adam ya. Odet kanka. Oğlum seni çok pis deleceğim ya. Vallahi var ya öyle böyle del- deleceğim seni ya. Hiç merak etme. Köpek. Oğlum. Geri geri. Geri. Sen ne yapıyorsun ya oğlum? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Aynen. Git iki tane Blue Touch Blue mu alsa ondan al gel. Sigara içmiyorum. Onu, o yüzden bilmiyorum gençler. K B yani. Aha. Saldır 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 saldır. Buradan kıstır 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 kıstır. Kıstır kıstır kıstır. Kıstır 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 kıstır. Oğlum bırak git ya. Aha. Yattı kankam aşağıya. Aynen kanka. İyi izle. Bu adet iyi izle kanka. Senin yüzünden yüz defadır ölüyorum. Şimdi ben bir zırh delme çıkarım. Şunun ikisi için. Bir zırh delme. Bir o. Bir de sonuna da doğa rüzgarını attık mı? Mia oynamayı bilmiyor ya. Abi bunlar nasıl oyuncular? Baba pusuyor baba. İt oğlu it. Lan Mia gelmez misin lan? Gel be gözüm. Oğlum bu oyuncu abisi oyuncu. Baba geri bu ulti bastı ha. Yüzde bir milyon. Bu ulti bastı. Evet. Reis gel artık. Oğlum ne yapıyorsun ya? Gel buraya.
Ha, pusuyor, pusuyor. Pusuyor. Bunlar yaklaşamaz ki. Sanki şurada gibi adam ya. Abi. Bunlar çok büyük sıkıntı ya. Aha. Aha. Ya oğlum. Nasıl bir iştir ya? Hı hı. Aynen, aynen. Evet. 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 Yattı kanka. Kankam yattı. Ben tövbe tövbe ya Rabbi tövbe ya. Adam zaten benim adam zaten buradaydı. Estes. Siz de gelseydiniz adamın yanına. Bu adamın dolaşımı kim? Lan bu olur mu ansetim? Dolaşım. Ne yapıyorsun oğlum? Trek. Baba şuraya bir tane saldırı. Şundan bir tane koysana. Şundan bir tane koyalım. Odet baba geldi. Evet Odet. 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 Odet'in fotosu gitti. Baba bu ben kilim, bu benim hakkım. Baba şunu bir aşağı inim hele. E ben taşıyacağım zaten. Başka kim taşıyacak la oğlum? Kule gittikten sonra geliyor. Hiç gelme daha iyi kardeşim. Bak takım rap diyor, tamam mı? Bak kulelere bak. Mama niye oynuyor diye takım rap eline sağlık. V V kardeş arkasına Allah'ım ya. Ya gençler yani teveccühünüz. Bak bu eğer biz kule açmazsak boş. Oynadığımız oyun boş.
Cidden bak. Geldim. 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 Evet. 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 <laughs> İyi oyundu. Evet. Mia'ya repleyin lütfen. <laughs> Güzel orada şey yaptım da. Sıyrıldım da. Yemedi. Evet gençler. Deflerler mi deflerler. Yok. Bakayım. O Julian da iyi oynuyor ya. Şimdi. Böyle mi dizilim kalsın? Bunu satayım diyorum. Bu mu ya? Dur bakayım kalsın. Baba bu Ponix, Ponix mi, Panix mi alsa çok sıkıntı ya. Aha gitti. E. Ya şerefsiz bunlar ya. Geçmiş olsun. <laughs> Yani ölürsün diye. Allah çıldırıyorum. Adam dedi lan. Lan. Oha. Baba. Oha. Mia bir kill aldı mis. Ya oğlum salsana. Çocuğum. Bravo Arda. Baba sat bunu. Ver bunu. Baba kaçtım. Evet. Bana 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 can can can. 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 Evet gençler. Buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.